Bazı çocuklar okula gitmek istemiyor. Her gün farklı bahane bularak devamsızlığa yönelebiliyor. Uzmanlara göre bu durum hafife alınmamalı. Aileler ve öğretmenlerin birlikte hareket ederek sorunun kaynağını bulması önem taşıyor. Aksi halde sadece akademik başarı değil, çocuğun sosyal ilişkileri de olumsuz etkileniyor.
Ergenlik döneminde devamsızlık yaşayan çocukların suça eğilimi 3 kat daha fazla olabiliyor. Yapılan araştırmalar bunu söylüyor ama biz bunu kontrol altına alabiliriz.
Ergenlik döneminde devamsızlık yapan çocuklarda risk faktörleri artıyor. Uzmanlara göre aileler öğretmenlerle yakın işbirliği kurmalı. Rehberlik birimlerinin erken müdahalesi de büyük önem taşıyor.
Çocuk kendisiyle ne kadar barışıksa suça yönelme eğilimi de o kadar azalıyor. Çocuk aslında devamlılık ya da devamsızlıkla suça teşvik edilmez. Ama zemin hazırlanır mı? Evet, zemin hazırlanır.
Devamsızlık yalnızca akademik başarıyı değil, sosyal ilişkileri de zedeliyor.
Devamsızlık yapan çocuk boş zamanını ve kontrol ihtiyacını kaybettiği için ve sosyal anlamda istenirlik kavramını, yeterliyim ben kavramını kaybettiği için bu hissiyatı nerede arayacak? Ya bağımlılık geliştirecek, ya sokağa çıkacak ve kendi akranlarında kabul gördüğü bir ortama girecek, ya bir maddeye bağımlılık geliştirecek.
Uzmanlara göre öğrencilerin derse katılımı düştüğünde aileler ve öğretmenler işbirliği içinde hareket etmeli. Çocuğun davranışları yakından takip edilmeli.
Rehberlik birimi bunu fark eder. Onun öncesinde öğretmen çocukla konuşmuştur. Rehberlik birimi bunu fark ettiğinde aileye ulaşılır. Aile ile görüşmeler yapılır. Mutlaka çocuğun kendi iç dünyasında kapıldığı bir rüzgar var ve bizim onu kontrol altına almamız lazım.